Sana kendimi affettireceğim Filiz. Ne gerekiyorsa yapacağım. Affettireceğim.
Herhalde buralarda bir yer ama neresi? Baksana bir sürü han var burada.
Tekrar bakalım mı şu fotoğrafa?
Arkasına not yazmışım Aysel abla diye.
Sana çok yakın biriymiş. Terzi Aysel diye sorsak mı? Belki tanıyan çıkar.
Bu iğneyle kuyu kazmak gibi bir şey. Hadi dönelim.
Dur bakalım, daha yeni başlıyoruz.
Yeni mi? Ömer sabahtan beri dolaşıyoruz, bulamadık işte.
Yoruldun sen. Ondan böyle mızmızlanıyorsun. Bak aklıma ne geldi. Dedemin terzi dükkanı buralarda. Hem Tekinerlerin ilk çıkış yerini görmüş olursun, hem de biraz dinlenirsin. Ne dersin? Şimdi Bekir amca var dükkanda. Eskiden dedemin yanında çalışırdı. Dedem imalata geçince dükkanı ona devretti. Çok şeker insandır, kesin seversin.
Tamam.
Hadi. İşte burası. Bekir amca.
Ömer evladım estağfurullah. <laughs>
Arkadaşım Feride.
Memnun oldum kızım.
<laughs> Ben de.
Şu gözlere bak gözlere. Aynı dedenin gözleri. Vallahi gözlerinden tanıdım. Oğlum ne yaptın öyle? Hapislere düşmüşsün. Televizyonda gördüm de inanamadım. Çok şükür çıkmışsın.
Karşılıksız çekten oldu Bekir amca.
Duydum onu da. Şirketi satmışsınız. Bir üzüldüm ki rahmetlinin kemikleri sızlamıştır mutlaka. Bırakalım şimdi bu tatsız konuları. Hadi geçin şöyle oturun. Hadi. <laughs> Bu hanım kız eşim mi? Benim elimden tutan, mesleği öğreten bunun dedesi Sadi Tekiner'di. Toprağı bol olsun.
Amin.
Çok gani gönüllüydü. Allah da ona göre verdi.
Verdi verdi ama ne var ne yoksa gitti işte. Her şeyimizi kaybettik.
Ya koskoca şirket gitti.
Aman boş ver. Cana geleceğine mala gelsin. Öyle değil mi kızım?
Haklısınız.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Bir yerde çalışıyor musun?
Yok, daha değil. Önce bir iş bulmam lazım Bekir amca. İş arıyorum, haberin olsun.
Hmm, nasıl bir iş ola ki sana?
Vallahi tekstil benim işim. Yani yine bu sektöre bakıyorum ama zor. Sicilim de artık pek parlak değil. İflas etmiş bir şirket var arkamda.
Benim dükkana ne dersin evlat?
Dükkan mı?
E girerken görmedin mi kapıda? Yazı astım. Bizim çırak asker oldu. Kaldım yapayalnız. Sen istersen başla ufak ufak ha? Burası senin sayılır. Eğer yüksünmezsen gel beraber çalışıp ekmeğimizi paylaşalım. Hı?
Yaparsın Ömer. Hem Bekir amcaya da yardımın olur. Hadi. <laughs>
Olur.
Aferin akıllı kızsın. <laughs> Remzi, bize üç çay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.